Diyor ki Türkiye'nin matematik konumunun sonuçlarından güneyden kuzeye gidildikçe yukarıdaki öncüllerden hangilerinin gerçekleştiği söylenir diyor. Hangilerinin gerçekleştiği söylenir diyor. Güneyden kuzeye gidildikçe 1. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Bu doğrudur. Yer çekimi azalır mı artar mı? Yer çekimi artar. Çok güzel. Gece gündüz süresi arasındaki fark o da artar. Demek ki bu da gerçekleşir. Basınç azalır. Yani basınç üzerinde birçok faktör etkili. Burada basıncı direktman alamayız arkadaşlarım. Deniz sularının sıcaklığı ve tuzluluk oranı o da azalır. O zaman hangilerinin gerçekleştiği söylenir diyor. Biri alacağız, üçü alacağız, bir de beşi alacağız arkadaşlarım. Yani bu beşini alabiliriz. Bunlar gerçekleşir diyoruz. Peki cevap A şıkkı. Doğru mu değerli arkadaşlarım? Herhangi bir sıkıntımız herhalde yok. Güzel. Yolumuza devam ediyoruz. İkinciye geldik. İkinciye gelince yarma vadiler akarsuların dağ sıralarını enine aşındırmasıyla oluşur. Buna göre aşağıdaki akarsulardan hangisinin yarma vadi oluşturması beklenir? Hadi gençlik, bunu sizden istiyorum. Cevap verin, yanlış olabilir. Her yanlış size bir doğru öğretir arkadaşlarım. Evet, ÖSYM yarma vadilerde iki yeri olabilir. Bunlardan birisi Kızılırmak, diğeri Yeşilırmak arkadaşım. Sonuç olarak burada doğru cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Geldik üçüncü soruya. Hadi bakalım gençler, üçüncü soruya bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye ovalarının genel özellikleri arasında yer almaz diyor. Genel özellikler arasında yer almaz diyor. Hadi bir bakın bakayım bir genç arkadaşlarım.
Evet, iç ovaların yükseltileri genel olarak batıdan doğuya doğru artar ki bu doğru. Delta ovalarının toprağı verimli alüvyol topraklardır ki bu da kesinlikle doğru. İç ovaların oluşumunda genelde tektonik hareketler etkili olmuştur. Bu da doğrudur. Karstik ovalar genelde Akdeniz bölgesinde bulunur. Bu da doğrudur. İç ovalarda ürün çeşitliliği fazla değil, kesinlikle azdır arkadaşım. Fazla değil, azdır. Bunu da unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Tamam. Çünkü iç kısımlarda sıcaklıklar daha düşük. Sulama daha yetersiz. Bu da ürün çeşitliliğini otomatikmen azaltır. Hadi bakalım yine gelmiş bir soru arkadaşlarım. Türkiye'deki akarsulardan gibi verilerden hangileri bakımından yararlanılmaz? Yararlanılmaz diyor arkadaşım. Yararlanılmayan bir şeyi bizden istiyor. Enerji üretimi sağlamak. Akarsulardan enerji üretimi sağlamak. Yararlanıyoruz arkadaşlar. Tuz elde etmek. Biz akarsularımızdan tuz elde etmiyoruz arkadaşlar. Göllerden tuz elde edilir. Akarsulardan tuz elde edilmez. İçme suyu elde etmek. Akarsulardan içme suyu elde ederiz. Tarımda su ihtiyacını karşılamak. Ondan da yararlanırız. Ulaşım ve taşımacılık yapmak. Akarsular üzerinde ulaşım ve taşımacılık bizim ülkemizde yapılmaz arkadaşlarım. Gelişmemiş. Sonuç olarak yararlanılmaz dediği için bir kere 2'yi kesinlikle alıyoruz. 2'nin yanında ulaşım ve taşımacılık yapmayı onu da alıyoruz. Sonuç olarak doğru cevap şu gördüğünüz Bursa şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlarım. Tamamdır. Evet, geldik 5. soruya. Karadeniz ve Akdeniz bölgelerindeki limanların iç kesimlerle olan kara ve demiryolu yapım maliyetlerinin fazla olmasında aşağıdakilerden hangisi etkilidir? Akdeniz ve Karadeniz bölgesindeki limanların iç kesimlerle olan kara ve demiryolu yapım maliyetlerinin fazla olmasında aşağıdakilerden hangisi etkilidir? Tabii ki burada doğru cevap dağların yüksek ve kıyıya paralel uzanması arkadaşlarım. Doğru cevabımız bu.
Yerleşmelerinin gelişmemesi, hayır. Kırsal yerleşmelerin yoğun olması, tarım alanlarının verimsiz olması, iklim şartlarının ulaşımı zorlaşması. Bunlar değil. Doğru cevabı zaten bulduk. Geldik 6. soruya. 6. soru değerli arkadaşlarım, yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye iklimine etkisi vardır diyor. Bizim iklimimizi etkileyen faktörleri soruyor arkadaşlarım. Hangisi bizim iklimimizi etkiler diyor. Alize rüzgarları bizde etkili değildir. O 0 ile 30 derece enlemleri arasında, yani dönenceler çevresinde alize rüzgarları etkilidir. Peki akıntılar, o da bizi etkilemez. Okyanus kenarlarında akıntılar etkilidir arkadaşım. Okyanus kenarı olacak ki akıntı orada etkili olacak. Denizellik o etkilidir. Enlem etkilidir. Yükselti etkilidir. Karasallık etkilidir. Sonuçta doğru cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Herhalde açıklayıcı oldu diye düşünüyorum. Geldik güzel bir soru yine. Evet, soruya bir bakalım. Karadeniz kıyılarında bitki örtüsü şekilde görüldüğü gibi kuşaklar oluşturmuştur. 2000 metrenin üstünde alpin çayırları yetişmektedir. 2000 metrenin üzerinde çay yetişmemesini, ne demişiz? 2000 metrenin üzerinde ağaç yetişmemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 2000 metrenin üstünde ağaç yetişmemesinin nedeni hangisidir diyor. Yani burada alpin çayırları var ama ağaç yok. Ağaçlar 2000'in altında. Bu ağaç yetişme üst sınırını etkileyen faktör enlemin bir şeye etkisiydi. Siz bulduğunuz cevabı enlemin sıcaklığa etkisiydi arkadaşım. Unutmayın. Sıcaklık. Hatta burada ağaçların kuşak oluşturmasının nedeni de, yani ormanların kuşak oluşturmasının nedeni de yine sıcaklık olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Evet, buyurun arkadaşlarım. Bağıl nem mutlak nemin maksimum neme oranıdır. Yani şişenin içindeki suyun şişenin kapasitesine oranı bağıl nem. Havada yağışın oluşup oluşmayacağını yüzde cinsinden belirler. Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılı ve yağışla doğru orantılı.
Evet. Açıklamaları gördük. Yukarıda verilen haritada gösterilen alanların hangisinde sırasıyla bağıl nem en yüksek ve en düşük? Bağıl nemin en yüksek ve en düşük olduğu yerleri sizden istiyorum. Hadi gençliğim. Bağıl nemin en yüksek ve en düşük olduğu yerleri sizden istiyorum. En yüksek Rize'yi aldık, değil mi? 2 numarayı. Çünkü yağış orada çok fazla. En düşükte 6 numarayı aldık. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sıcaklık en yüksek. Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılı, yağışla doğru orantılıdır. En yüksek olması için yağışın en fazla olması gerekiyor. En düşük olması için de sıcaklığın en fazla olması gerekiyor. Sonuç olarak şu gördüğünüz şık arkadaşım A şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Anlaştık değil mi? Soruya bir daha bakalım. Çünkü çok yanlış yaptınız. Hadi gençliğim. Bir daha bakın soruya. Anladık değil mi? Bağıl nem yağışla doğru orantılı. Yağış nerede fazlaysa bağıl nem orada fazla. En fazla yağış 2 ile Rize'nin olduğu yer. En yüksek bağıl nem 2 ile Rize'nin olduğu yer Doğu Karadeniz'de. En düşük bağıl nem de sıcaklıkla ters orantılı olduğu için, en sıcak yerde Güneydoğu olduğu için 6 numarada. Herhalde anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlarım. Anladık değil mi değerli arkadaşlarım? Evet. Geldik 9'a. Hadi gençler. 9'a bakıyoruz. Tarımla uğraşan nüfusun tarım alanlarına bölünmesiyle tarımsal nüfus yoğunluğu elde edilir. Buna göre yeryüzü şekillerine baktığımızda aşağıda verilen illerden hangisinde bu yoğunluğun daha az olması beklenir? Tarımsal yoğunluğun daha az olması beklenir. Farklı farklı cevaplar geliyor. Görelim bakalım. Evet gençliğim.
Değerli arkadaşlarım, burada yer şekilleri en sade olan yeri istiyor bizden. Yer şekli en sade olan kentimiz verilenler içerisinde Edirne'dir arkadaşlar. Yani A şıkkıdır değerli arkadaşlar. Çanakkale engebeli dağlıktır. Kırklareli Yıldız Dağları var, engebelidir. Bartın Batı Karadeniz'de dağlıktır. Antalya Toros Dağları, Teke, Taşeli hep Antalya'nın içerisindedir. Ve burada tarımsal nüfus yoğunluğunun en az olduğu il yer şekilleri en sade il olan Edirne'dir. Her yer dümdüz arkadaşlar. Ergen Ovası var. Evet gençliğim. <laughs> Doğru sayısı çok çok azdı inanın. Hadi bakalım. Evet. 10. soruya bakıyoruz. Nüfusun yapısal özelliklerine bakarak bir ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin gelişmişlik seviyesinin arttığının göstergesi olamaz? Evet. Gelişmişlik seviyesinin arttığının bir göstergesi olamaz. Eğitim seviyesinin artması gösterir. Çalışan nüfusun yaş ortalamasının artması gösterir. Sağlık, ulaşım şartlarının gelişmesi o da gösterir. Hizmet sektöründe çalışanların oranının artması, gelişmişlik artarsa hizmet sektöründe çalışanın oranı artar, o da gösterir. Ama doğurganlık oranının artması o göstermez. Doğurganlık oranı azaldıkça gelişmişlik düzeyi artar arkadaş. Hadi bakalım 11. soruya geldik. Bunu da siz yapın. Evet. Evet, basit bir soru. Kesinlikle doğru cevap Bingöl arkadaşım. Doğum oranının fazla olmasına rağmen nüfus miktarı doğum oranına paralel artmayan bir il. Doğu Anadolu illerinden bahsediyor. Güneydoğu illerinden, Doğu Karadeniz illerinden bahsediyor.
Göç verdiğini söyleyebiliriz diyoruz. Buralar zaten Türkiye'nin doğusu göç veriyor biliyorsunuz. Doğu Anadolu, Güneydoğu ve Doğu Karadeniz. Aşağıda verilen illerden hangisi buna örnek gösterilebilir diyor. Ve tabii ki Bingöl arkadaşım, Bingöl. Manisa göç alır. Malatya doğudadır ama doğunun İstanbul'dur, göç alır. Ondan sonra Adana göç alır. Kütahya bu şeyden dolayı göç alıyor biliyorsunuz. Lignit yatakları Kütahya'da çok fazla. Ondan dolayı göç alır. Değerli arkadaşlarım, bölge olarak baktığımız zaman Doğu Anadolu'nun göç verme olayı Karadeniz bölgesinden daha fazladır. Çünkü Karadeniz bölgesinin Orta Karadeniz'i, Samsun çevresi göç alıyor. Zonguldak çevresi, Karabük, Ereğli çevresi göç alıyor. Ve buraya göç edenlerin bir kısmı da Karadeniz'in kendi insanı olduğu için Doğu Anadolu'nun göç verme olayı Karadeniz'den daha fazladır. Karadeniz zaten verdiği göçleri kendi içerisinde verir. Yani kendi içinde verir derken bir kısmını kendi içinde verir. 12. soruya geldik. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin eğitim çekiciliğine bağlı olarak genç nüfusa dayalı göç alma potansiyelinin daha fazla olduğu söylenebilir? Bu zaten güzel bir soru, basit de bir soru. Birçoğumuzun okuduğu yer olan Eskişehir arkadaşlarım. Eskişehir, üniversite kenti. Buna bağlı olarak orası eğitim kentidir Eskişehir. Genç nüfusa bağlı olarak göç alıyor arkadaşlarım. Birçoğumuz Eskişehir'i okudu. Üniversite kenti olarak güzel bir kent. Evet, 13'e geldik. Ege kıyıları aşağıda verilen tarım ürünlerinin hangisinin üretiminde Türkiye'de birinci sırada yer almaz? Evet, birinci sırada yer almaz. Ege'nin ürünlerini bir kere zühtü diye kodluyorduk arkadaşlarım. Burada zühtü diye kodlarken zeytini, üzümü, haşhaşı, tütünü, inciri Ege bölgesinde alıyoruz. Peki pamuk? Pamuk Ege bölgesinde değil. Nerede birinci? Güneydoğu Anadolu bölgesinde birinci. Pamuk Ege bölgesinde yetişir mi hocam? Yetişir. İkinci sıradadır. %27'lik bir oranda. Ama Güneydoğu'da pamuk %49'luk bir oranda arkadaşlarım. Bunu unutmayın. Tamam.
Geldik 14. Adana pamuk. Evet, Adana'da pamuk monokültürdür ama Adana pamuk üretiminde kesinlikle birinci, ikinci, üçüncü sırada yer almaz. GAP'la beraber birinci sırada, GAP'la beraber birinci sırada arkadaşlarım Şanlıurfa'ya gideceksin. Unutma bunu. Şanlıurfa 1. İkinci sırada Aydın'a gideceksin. Ege bölgesine. Üçüncü sırada Akdeniz bölgesine gideceksin ama Adana'ya gitmeyeceksin. Nereye? Hatay'a gideceksin. Amik Ovası'na gideceksin. Pamuk üretimi orada çok fazla. Eskiden Adana'da pamuk üretiliyordu ama şu anda Adana'da pamuk tarımının yerine mısır tarımı yapılıyor. Soya fasulyesi tarımı yapılıyor. Orada gelir daha fazla. Ama Iğdır'da fazla pamuk var mı? Iğdır'da pamuk fazla yok. Türkiye'de üretilen pamuğun %1'inden daha azı Iğdır'da yetiştirilir ama Iğdır'da pamuk yetişmesinin bize bir sağladığı ayrıcalık var ya da daha doğrusu soru olma özelliği var. Iğdır pamuğun yetişmeyeceği bir yerken fön rüzgarından dolayı, mikroklimadan dolayı dar bir alanda yetişiyor arkadaşım. Ondan dolayı. Evet, pamuk sıralamasını tekrar istiyor arkadaşımız. Güneydoğu, Şanlıurfa 1, Ege, Aydın 2, Akdeniz, Hatay 3 arkadaşım. Tamam. Hem bölge sıralaması bu şekilde hem de il sıralaması TÜİK'e göre aynen bu şekilde. Evet, 14. soruya geçebiliriz herhalde. Geçiyoruz 14. soruya. Evet, 14'e geçtik. 14'e geçince yukarıdaki haritada mermer yatakları verilmiştir diyor. Türkiye mermer işletmeciliği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir diyor. Evet. 2019 yılı verilerine göre maden ihracatında mermer ilk sırada yer almaktadır ki doğru. Yani maden ihracatında mermer ilk sıralarda yer alıyor. Yoksa ihracatta tabii ki otomotiv birinci sırada, yanlış anlamayın. Ondan sonra ülkemizde bulunan yatak sayısı fazla, kesinlikle çok fazla. Birçok yerde mermer yatağımız var. Notlarınızı da yazdım. Ama tabii ki Afyon, Kapıdağ, Marmara dedim ama diğerleri de birçok yerde yatak çok fazla. İnşaat sanayisinde kullanılır, kesin doğru. En önemli yataklar zaten biraz önce saydığım yerleri vermiş tekrar. Mermer organik kökenli madendir diyor. Mermer organik kökenli bir maden değil, başkalaşım kayaçtır. Mermerin biliyorsunuz normal ilk hali kalkerdir, yani kireç taşıdır. Kireç taşı sıcaklık etkisiyle ve basınç etkisiyle değişime uğrayarak, başkalaşarak Mermere dönüşür arkadaşlarım. Tamam mı? Organik kökenli madenler neler biliyor musunuz? Petrol, doğalgaz, taş kömürü, linyit gibi madenler organik kökenlidir. Tamam. 15. soruya geldik. Hadi arkadaşlarım, bu soru basit bir soru ama yani soruyorlar, yani basit de olsa bazen ÖSYM böyle 4-5 tane basit soru sorar. Sordukları bir soru. Bunun cevabını alalım. Aşağıda verilen sanayi dallarından hangisinin ham maddesi toprak değildir diye sormuş. Ham maddesi toprak olmayan. Evet gençler. Tabii ki kimya sanayisi ham maddesi toprak değil. Kimya sanayisinin ham maddesi genelde petroldür değerli arkadaşlarım, unutmayın. Petrokimya deriz. Yani boya, deterjan. Bunların hepsi kimya sanayisidir. Lastik, plastik. Bunlar genelde kimya sanayisinde petrol kullanılır değerli arkadaşlarım. Burada çimento, seramik, tuğla, cam bunların hepsinin ham maddesi bildiğimiz toprak, başka bir şey değil. 16. soruya geldik. Güzel bir soru. Evet, bakıyorsunuz 16. soruya. Nükleer santrallerin kurulacağı şehirlerin yerleri seçilirken yukarıda verilen hangi özellikler öncelikli olarak göz önüne alınmıştır? Evet, su kaynaklarına yakın olma kesinlikle alıyorsunuz. Deprem oluşturma ihtimalinin az olması alıyorsunuz. Ham maddeye yakınlıkla bir alakası yok. Tüketim merkezlerine yakınlıkla yine bir alakası yok arkadaşlarım. 14'ün cevabı neydi? 14'ün cevabı Edirne arkadaşlar. Mermer, organik kökenli maden. Unutma. 14'ün cevabını arkadaşımız soruyor. 14 Edirne. 16. sorunun cevabını da zaten birçoğunuz doğru yaptınız. Derslerde üzerinde sık sık durduğumuz, hepinizin bildiği A şıkkı değerli arkadaşlar. 16'nınki da A. Evet, onu da bitirdik. 17'ye geldik. Türkiye ihracatında sanayinin payı artarak %95'ler seviyesine çıkmıştı. Evet. Bu durum ülkemizle ilgili verilen bilgilerden hangisi için kanıt oluşturmaz?
Kişi başına düşen milli gelirin arttığına kanıt oluşturur. Enerji tüketiminin arttığına, sanayileşmişsin, enerji tüketiminin artar arkadaşım. Sanayileştiğin zaman enerji tüketimi artar. Şehirleşme düzeyinin arttığına ona da kanıt oluşturur. İnsani gelişim endeksinin arttığına, gelirin artıyorsa insani gelişim endeksinde ne yapar arkadaşım? Kesinlikle artar. Onda da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlarım. Peki doğum oranının arttığına? Hayır. Doğum oranı artmaz. Bilakis doğum oranı ne yapar değerli arkadaşlarım? Azalır. Tamam mı? Doğum oranı ne yapar? Azalır. Onu da o şekilde aldık arkadaşlarım. Tamam. Bunu da bitirdik. O da aradan çıktı. Geldik 18. soruya. Evet, aşağıda verilen şehirlerin hangisinde turizm çeşitliliği ve geliri daha fazladır? Bilmeniz lazım bunu. Evet gençler, Antalya ile İstanbul arasında gidip geliyorsunuz. Birine bir karar verin. Hangisinde gelir ve çeşitlilik daha fazla? Antalya mı, İstanbul mu? Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, İstanbul değerli arkadaşlarım, İstanbul. Bugün Türkiye turizm gelirinin %49'u Marmara bölgesine aittir ve İstanbul'a aittir. Bunun da nedeni İstanbul'da turizm çeşitliliğinin fazla olmasıdır. Marmara bölgesinde ve İstanbul'da turizm bütün bir yıla yayılmıştır arkadaşlarım. Bütün bir yıla yayılmıştır. Sadece belli bir dönemde değil, bütün bir yıl orada turizm etkinliğini görebiliyorsunuz. İstanbul'da Boğaz'dan dolayı, tarihi mekanlardan dolayı, dini mekanlardan, alışverişten, sağlıktan, sportif faaliyetlerden, kongreden, konferanstan dolayı ondan sonra İstanbul'da bütün bir yıl turizm etkinliğini görebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım kaç netimiz var bir bakalım. Ve sorularınız varsa hemen onları sorun arkadaşlar.